Hayırlı günler dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Suriye'deki son durum, daha sonrasında da diğer haberlerimize bakış atalım. Suriye'de terör örgütü PKK'nın Halep'in kuzeyindeki Mare kasabasını hedef aldığı duyuruldu. Daha sonrasında Suriye medyasındaki haberde Suriye'nin Halep şehrinde bulunan Mare kasabasında Türk zırhlı aracımızın hedef alındığı duyuruluyor. Ordumuzun başarılı operasyonlarından sonra terör örgütünün son çırpınışını görmektesiniz. Alçak terör örgütü PKK tarafından Halep'e bağlı Mare kasabasında Suriye Milli Ordusu kontrol noktası vuruldu. Suriye Milli Ordusu unsurları yaralandı. Ordumuz tarafında ise herhangi bir zayiat olmadığı da not düşülüyor. Tabii ki de ordumuz başarılı Irak ve Suriye operasyonunu aynı anda yapıyor. Suriye'de SİHA'larla operasyon yapılırken Irak'ta da Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu'nda Bayraktar Akıncı TİHA'nın ilk kez operasyonel görüntülerini yayınlıyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi internet sayfasından izleyebilirsiniz. Biz yayınlayamıyoruz çünkü Milli Savunma Bakanlığı görüntülere telif atıyor. Yine bunun dışında Türk Havacılık ve Uzay Sanayisi TUSAŞ tarafından güzel bir görüntü yayınlandı. Durmak yok, cihan titresin şeklinde Aksungur'u görmektesiniz. Burada dikkat çeken bir nokta var, o da Roketsan üretimi 2 adet Teber güdümlü kitli mühimmat ve 4 adet mamle ile uçuş yapan TUSAŞ Aksungur'u görmekteyiz. Aksungur daha öncesinde Roketsan üretimi Teber kitiyle atış yapan ilk SİHA olmuştu. Başarıyla Teber 82 atışı yapılmıştı. Teber kitleri güdümsüz MK-81 ve MK-82 mühimmatlarını lazer güdümlü hale getiriyor. Aksungur 750 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine de sahip durumda. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Pakistan Dışişleri Bakanı Hina Rabbani Har'la görüşüyor. Pakistan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü şu açıklamayı yapıyor. Karşılıklı çıkarlarla ilgili konularda görüş alışverişinde bulunuldu. Bunun dışında ikili stratejik ortaklığı geliştirmek için yinelenen taahhütten bahsediliyor. Bölgesel ve uluslararası konularda işbirliği de dört gözle bekleniyor. Azov taburu Ukrayna'dan görüntü yayınlıyor. Rusya Savunma Bakanı'nın açıklamaları tam olarak gerçeği yansıtmıyor. Biz burada olduğumuz müddetçe Mariupol Ukrayna'dadır paylaşımı yapılıyor. Rus kaynaklara göre bu fotoğraf çok önceden çekildi fakat yeni paylaşılıyor. Yine dostlar bunun dışında Suriye'deki son durumu aktaracağız ama öncelikle operasyonlarda Aselsan Sancak Elektronik Taarruz Sistemi'nin başarıyla kullanıldığını söyleyelim. Hava savunma sistemlerinin konumlarının belirlenmesinde, haberleşme altyapısının çökertilmesinde ve SİHA'lara cevap verilmesinde etkin olarak rol oynuyor. Yine NATO tarafından da Estonya'da Bold Dragon tatbikatının tamamlandığı duyuruldu. Tatbikatta İngiliz donanması Estonya ordusunu eğitirken yine Danimarka ve Fransız askerleri de Estonya ordusuyla entegrasyonu sergiliyor. Sürekli beceri geliştirme, NATO askeri birliğini çalışılabilir güçlü bir ordu olarak denetlemek kapsamında bu tatbikatın yapıldığı belirtiliyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir duyuruyor. Açıklama şu şekilde. Burada dostlar birden fazla çeşit mühimmat atabilen ilk çoklu bomba atar yerli üretimi TG-40-BA'nın ilk teslimatlarının yapıldığı da duyuruluyor. Yine denizcilik uzmanı Ben Sutton, Cover Shorts tarafından paylaşılan uydu görüntüsünde Çin donanmasına ait 2 adet Type 075 taarruz gemileri Güney Çin Denizi'nde görülüyor. Yeni LHD'ler tanıtıldığından beri ilginç bir görüntü olarak değerlendirilmiş. Uzun süredir bu bölgeye gelmiyorlardı. Bunlar da hovercraft ve helikopterlerin olduğunu da söyleyelim. Asker ve teçhizat indirebilirler cümlesi kullanılmış. Suriye'deki son durum, şiddetli tırmanışın devam etmesiyle birlikte ordumuz tarafından Aynen Arap bombalanıyor. Haber şu şekilde. Suriye medyasına yazanı okuyorum. Şiddetli tırmanışın devam etmesiyle birlikte Türk kuvvetleri Aynen Arap'ı bombaladı haberi paylaşılıyor. Yine bunun dışında Rus savaş uçakları Nisan ayında 4. kez Putin Erdoğan bölgesini hedef alıyor. Yani İdlib bölgesini hedef almış durumda. Cuma günü öğleden sonra Rus savaş uçaklarının İdlib'in güney kısmını vurduğu duyuruldu. Yine birkaç gün içinde ikinci görüntü geliyor. Deir Zor'da rejimin kontrolünde mal kaçakçılığı bu şekilde yapılıyor. Burada dostlar terör örgütü PKK'nın mal kaçakçılığı yaptığı ve rejimin müdahale etmediği de not düşülüyor. Bir başka bölgede ise ateşkes ihlali, rejim güçleri Doğu İdlib kırsalında Türk askeri noktalarına ev sahipliği yapan mevzileri bombalıyor. Bu şekilde yine Esad rejimi de boş durmuyor. Suriye medyasındaki habere göre gerginliği azaltma bölgesinde Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynakları rejim güçlerinin cuma sabahı erken saatlerde Afes Köyü ve Sarmin çevresindeki mevzilere saldırı düzenlediğini not düşüyor. Yine Suriye medyasında bir diğer haber şu şekilde. Ebu Rasin'de Türk kuvvetleri kırsalda top atışını yinelerken terör örgütü PKK ve Esad güçleri arasında da bölgede çatışma yaşanıyor. Ebu Rasin bölgesinden bahsediyoruz. Suriye medyasında bir diğer haber, bir hafta içerisinde Türk insansız hava araçları sözde öz yönetim yani PKK'nın işgal ettiği alanları 9 kez hedef alıyor. Büyük hava tırmanışı bağlamında yaklaşık 25 ölü ve yaralı şeklinde ordumuzun başarılı operasyonundan bahsediyor. Bu arada bir hafta demişiz, 3 hafta içinde olacaktı.
Yine Ruslar Ukrayna'da savaşla meşgulken İran Kamışlı'da aşiret adamlarını askeri konsey kurmaya teşvik ediyor. İran'da propaganda faaliyetlerine devam ediyor. Diğer haberlerimize bakalım. İstanbul'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyon yapıldı. DAEŞ operasyonunda yabancı uyruklu 15 zanlı gözaltına alınıyor. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından kentte DAEŞ adına faaliyette bulundukları ve eylem arayışı içinde oldukları değerlendirilen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı. Bu kapsamda 6 ilçede 13 adrese eş zamanlı operasyon yapılırken 15 zanlı gözaltına alınıyor. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri de devam ediyor.
Şehitlerin acısını yüreğinde hisseden ve her adımınızda sizin daha güçlü, daha kuvvetli, devletimizin daha güçlü, daha kuvvetli, aynı zamanda merhamet ve şefkat kucaklayıcısı olmanızı Cenab-ı Allah'tan niyaz eden ve gayretini bize verdiği talimatlarla ortaya koyan kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da hem buradaki komandolarımıza, buradaki gençlere ve bugün bu gurur törenine katılan kıymetli ailelere hürmetlerini, selamlarını, muhabbetlerini ve Cenab-ı Allah'tan bu komandolarımızın başarılı olmaları ve Cenab-ı Allah'ın onları muhafaza etme dileklerini burada huzurunuza size iletmek istiyorum. Kıymetli hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, kıymetli